Evet, Ordu Merkez Altınordu Yoroz Kent Ormanı'nda 500 metrelik patika yol vardı biliyorsunuz. Oraya sokağa çıkma yasağı olan bir pazar günü hafta sonlarını çalışacak şekilde sürpriz bir şekilde vatandaşı da bilgilendirmeden bir yol yapıldığını gördük. Şikayet üzerine buraya geldik. Bunu tespit ediyoruz. Buradaki yetkililere, bu yolu yapmaya çalışan işçilere sorduğumuzda buraya bir at yolu yapılacağını söylüyorlar. Yani burası, yolu görüyor musunuz? Yani buradan iki araba yan yana geçebilir. Hangi atın bu kadar böyle viraj alarak çıktığını gördünüz yani hayatınızda? Böyle bir viraja ihtiyaç var mı at yolu için? Merak ediyorum. Ordu coğrafyasında mahalle yollarını, mahalleye giden araba yollarını at bile gidemeyecek halde olan Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin buraya at yolu diye çift arabalık yol yaptığını görüyoruz. Yani buranın at yolu olmadığı çok aşikar. Eğer burası at yoluysa buradan bir sürünün geçmesi lazım. Herhalde bu Hatay 4 yolda kaybolan atlar vardı. 500 taneydi sanırım. Onların sürü halinde geçmesi durumda burası bir at yolu olabilir. Yani siz kimi kandırıyorsunuz? Bu ne biçim bir mantıktır? Bu ne biçim bir vicdandır? Şuraya bakar mısınız? Ağaçları indirmişler aşağıya. Şurada dünya kadar ağacı kesmişler. Orman işletmenin haberi yok. Orman işletme müdürüne soruyorum. Giresun diyor ki bizim burada böyle bu sene bir çalışmamız yok. Geçen yıl bize buraya bir at yolu için kısa bir şeyden bahsedildi. Yani orman işletmeye bile haber vermeden Ordu Büyükşehir milli varlığımızın, milli değerimiz olan, herkese ait olan, devletin kamu arazisi olan ormanları bu şekilde orman işletmeden de habersiz talan ediyor. Bu şekilde yarmış, yukarıya kadar yol götürmüş. Yani eğer insanlar burada hafta sonları çoluğuyla çocuğuyla bir küçük orman gezisi için nefes almaya buraya gelmeyecekse, arabayla yukarı çıkacaksa zaten buraya kimsenin gelmesine gerek yok ki. Ya bu ne biçim bir bakış açısıdır? Hiç mi vicdanı sızlamaz? Ya bu kadar halktan kopuk. Yani illa 3 kuruş kazanayım diye bu kadar insanların mirasını, orman mirasını bu şekilde yok etmeye, biyolojik mirası bu şekilde yok etmeye kimin hakkı var? Yukarıya kadar arabayı çıkaracaksınız, oraya bir otopark yapacaksınız. 3 kuruşluk otopark parası için şu yolu yukarıya kadar götürüyorsunuz. Hiç mi utanmıyorsunuz siz?